Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Gönül Dağı, dizisinin yüz altmışıncı bölüm ikinci fragmanı yayımlandı ve izleyicilere Gedelli kasabasında yaşanan yeni gelişmeleri sunuyor. Bu bölümde, Taner ve Selma, Zahide'yi eve döndürmek için büyük bir çaba sarf ediyorlar. Zahide'nin dönüşü, kasabanın sakinleri arasında duygusal anlar yaşanmasına neden oluyor. Taner ve Selma'nın bu fedakarlığı, izleyicilere aile bağlarının önemini bir kez daha hatırlatıyor. Ayrıca, okulda düzenlenecek olan tiyatro gösterisi için Hüseyin'den yardım isteniyor. Öğrencilerin ve öğretmenlerin heyecanla beklediği bu gösteri, kasabada büyük bir etkinlik haline geliyor. Hüseyin'in bu organizasyona katılması, gösterinin daha da renkli ve eğlenceli geçmesini sağlıyor. Bu sırada, kasaba halkı Mihriban'ın ameliyat masraflarını karşılamak için seferber oluyor. Herkesin elini taşın altına koyduğu bu dayanışma, izleyicilere insanlığın ve yardımlaşmanın gücünü gösteriyor. Mihriban'ın sağlığı için yapılan bu yardım kampanyası, dizinin duygusal yoğunluğunu artırıyor ve izleyicilere unutulmaz anlar yaşatıyor. Gönül Dağı, dizisinin yüz altmışıncı bölümü, izleyicilere yine duygusal ve dramatik anlar sunacak. Kasabadaki dayanışma ruhu, aile bağları ve birlikte hareket etmenin gücü, bu bölümde ön plana çıkacak. Gedelli kasabasında yaşanan bu yeni gelişmeler, izleyicileri ekran başına kilitleyecek ve unutulmaz anlar yaşatacak. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.